Ne?
Çok sinirlendim. Ben sinirlenirsem böyle olur.
Ne oğlum?
Bize racon böyle. Bizi sinirlendirmeyeceksin. <laughs>
Seni muteleyeceğim oğlum. Ya bunun ne konuştuğun belli değil ya. Anlamlı bir şey konuş lan bari.
Tek atamıyorsan tüp televizyon falan değilsindir. <laughs> Rezilliğe bak ya.
Temiz.
İkimiz de aynı şey yapmadık mı?
Hayır. <laughs> What the fuck?
Sen nasıl gittin oraya?
Benim ne bakışım var lan burada?
Bizdeki racon bu map'te iki atmayı söyler. Yani bu map'te dört vurmak gerekir. Biz küçükken hep buraları oynardık. Vurabileceğin en yüksek sayı dörttür burada.
Ne kadar küçüldün lan?
Efendim?
Daha ne kadar küçüldün?
Yani tabii biz...
<laughs>
What?
Said abi düz girme. Duvarda çarptırarak gir. Helal <laughs> olsun, helal olsun.
<laughs>
Garibin yüzümü güler.
Ona
Ciddi olamazsın değil mi ya? Ya ben yine durdum ya. <laughs> Of.
Ben de durdum.
Gördüm abi. Ya ben yine... Ha, İyi durmadı.
durmuşsun işte. Nasıl duruyorsun lan sen orada? Sen niye bu sokuyorsun oğlum böyle? Evet, alkışladılar gönderdiler beni şu an. Şu kırmızı şeyin kenarına çarptırarak içeriye sokmaya çalışıyorum. Aa bak öyle. Vay arkadaş. Adam tek de yaptı ya. İki saattir uğraşıyorum lan ben ona.
Helal olsun. Yetenek ister. Bayağı yetenek ister yani. <laughs>